Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Linea Airdrop rehberi hazırladım sizler için. Bu videoyu izleyerek adım adım neler yapmanız gerektiğini hepsini göreceksiniz. Arbitrum için de böyle videolar yapmıştım. Videoyu yapanların hepsi güzel airdroplar kazandı. Starknet için yaptık, Layer Zero için yaptık. Ne bileyim işte Venom vesaire yaptık. Bunların hepsi zaten burada yazıyor arkadaşlar. Buradan girip bakabilirsiniz. Z K Sync, Starknet vesaire. Şimdi de Linea için yapıyoruz. Linea önemli bir proje arkadaşlar. Çünkü arkasında MetaMask olan bir proje. Hatta şuradan girip bir bakarsak projelerin topladığı fundinglerin oranları yazıyor burada. En tepede Linea MetaMask var. yedi yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir fon toplamışlar arkadaşlar. İşte Z K Sync dört yüz milyon, Starknet üç yüz milyona yakın vesaire. Ama bu adamlar bayağı absürt seviyede bir fon toplamışlar. O yüzden ilerleyen zamanlarda bir airdrop yapılırsa buradan çok güzel paralar kazanılabilir. Peki neden airdrop yapabileceklerini düşünüyorum. Hemen isterseniz kendilerinin paylaştığı bir yol haritasına bakalım. İşte birinci aşamada Ethereum'a böyle daha uyumlu bir hale getirilebilecek bir ağ yapmak istemişler. İkinci aşamada kendi işte stacklerini vesaire açık kaynaklı yapmak ve bunu herkese açık olarak vermek istiyorlar. Bir sonraki aşamada işte bu güvenlik konseyini vesaire oluşturup sensöre karşı daha güzel bir sistem getirmeyi planlıyorlar. Üçüncü aşama, bizim için önemli olan aşama ise burası. Decentralized Operators, Decentralized Governance. Şimdi Decentralized Governance ne demek arkadaşlar? Merkeziyetsiz bir yönetim. Peki bunu nasıl sağlarsınız? Bunu birçok proje token ile, coin ile yapabiliyor. Yani diyorlar ki evet tamam, bizim projemiz oturdu, ekosistemimiz oturdu. Artık diyorlar biz kendi projemizi merkeziyetsiz hale getirmemiz gerekiyor. Kararları tek başımıza almayacağız. Kararları bu projenin tokenlarına sahip olan herkes oylama yaparak yapacak. Arbitrum bunu yapıyor şu an. İşte Optimism bunu yapıyor. Linea da bunu yapacak arkadaşlar. Bütün projelerin asıl amacı zaten merkeziyetsizlik olmak. O yüzden burada şu Decentralized Governance dediği yer arkadaşlar token'ın çıkma ihtimali. Büyük ihtimalle iki bin yirmi dört yılını vesaire de bulabilir bu. Ondan sonraki aşamada bazı teknik detaylar. Buna ek olarak bir de şu detaya girip bir bakalım. L iki bit arkadaşlar bütün Layer iki projelerinin datalarının olduğu bir web sitesi. Burada Linea'nın Total Value Locked olayını görebiliyorsunuz. Toplamda otuz iki milyon dolarlık bir buraya T V L gelmiş. Ve arkadaşlar piyasaya çıktığı günden beri, yani yaklaşık iki hafta oluyor. Ne kadar hızlı bir şekilde T V L'sinin arttığını görüyorsunuz ve bu rakam büyük ihtimalle artmaya da devam edecektir. iki haftada arkadaşlar bir buçuk milyon neredeyse işlem olmuş burada. Baya baya önemli. Buradaki cüzdan adresine bakarsak arkadaşlar iki yüz altmış iki bin adet cüzdan iki hafta içerisinde gelmiş. Bu milyonları bulacaktır büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, şimdi bütün ön girişi yaptık. Hemen isterseniz nasıl airdrop kazanabiliriz? Burada işlemler nelerdir? Onlara bir bakalım.
İlk yapmamız gereken işlem bütün projelerde olduğu gibi Starknet, Layer Zero'dur vesaire köprüleme işlemi arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu adamların köprüleri var. Bu köprüyü kullanmamız gerekiyor. Köprüyü kullanmak birinci şartımız. Bütün bu airdrop yapacak projelerde en önemli kriterlerden bir tanesi bu. Ama bunların kendi resmi köprüsünü kullanalım. Yani diğer köprüleri kullanmaktan ziyade kendi köprülerini kullanmamız gerekiyor. Hemen buraya arkadaşlar nasıl kullanacağımızı bakalım. Şu sağ üstte Connect yazıyor arkadaşlar. Direkt buraya tıklıyorsunuz. MetaMask'inizi bağladınız. Hatta MetaMask için ne kadar önemli olduğunu da şöyle sizlere göstereyim. Bakın cüzdanlar kısmına gelirseniz birinci sırada her zaman Ethereum mainnet vardır. Bu fix'tir. İkinci sıraya adamlar kendi mainnetlerini koydular. Yani direkt olarak artık buraya otomatik olarak Linea mainnet'i görüyorsunuz. Eklemenize bile gerek yok arkadaşlar bu MetaMask'te. Fakat eğer eklemek isterseniz de chain list üzerinden Linea aratıp yazabiliyorsunuz. Şuraya arkadaşlar Linea yazarsanız eğer direkt olarak çıkacaktır. Buradan cüzdanınızı bağlayıp ekletebilirsiniz cüzdanınızı eğer yoksa. Evet, şimdi ilk olarak köprüleme işlemini yapalım. Benim elimde şu an sıfır nokta yirmi dört adetlik bir Ethereum var. Ethereum ağından Linea ağına bir köprüleme işlemi gerçekleştireceğim. Ben sıfır nokta yirmi adetini göndereceğim arkadaşlar. Belli bir miktarda kalsın ana ağda. Şimdi burada diyor ki otomatik claiming, manuel claiming. Biz otomatik claiming'e tıklıyoruz. Start bridging diyoruz. Start bridging deyince arkadaşlar toplam gaz ücreti iki buçuk dolarlık bir ücret alıyor bizden. Bunu onayladım ben. Bu arada arkadaşlar bu tarz işlemlerin hepsini yapabilmek için, çünkü bunları sadece biz bir iki gün yapmayacağız. Belki bir yıl boyunca burada ara ara işlemler yapacağız. Yani benim size tavsiyem üç yüz ile beş yüz dolar arasında bir parayı buraya en az göndermeniz. Çünkü burada işlem kasmak, hacim kasmak falan gibi işlemler de yapabileceğiz. O yüzden böyle yani yirmi otuz dolar gönderip orada gaz ücretiyle uğraşacağımıza böyle üç yüz dört yüz dolar, beş yüz dolar civarı bir paranız varsa eğer bunu göndermeniz gerekiyor. Ha, eğer böyle bir paranız yoksa en azından ne olursa olsun bir tane köprü işlemi yapın arkadaşlar. Yani sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç bile olsa gönderin. Köprü işlemini kullanmış olun. Belki sizlere çok yüksek oranda airdrop yapmaz ama sırf köprüyü kullandığınız için bile airdrop yapabilir. Arbitrum böyle yapmıştı. Tabii bu diğerleri için geçerli mi değil mi bilmiyorum ama hani bu aklımızda dursun.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, köprü işlemimizi tamamladık. Bu yaklaşık yarım saat vesaire sürdü. O yüzden siz de böyle bir işlem yaparsanız yarım saat ile bir saat arası sürebiliyor. Ona göre haberiniz olsun. Bakın burada bridging complete diyor. Ve bizim yollamış olduğumuz para Linea mainnet'e geçmiş bulunmakta. Hemen kontrol edelim. Geldik buraya, Ethereum'dan Linea'ya tıkladık. Evet arkadaşlar, Ethereum'larımız bu ağa gelmiş bulundu. Evet, şimdi hemen isterseniz uygulamaları tek tek kullanmaya başlayalım. Öncelikle Linea'nın kendi ekosistem sayfası var. Buraya girip sayfaların hepsine bakarak hangi uygulamalar var, hangileri yok bakabilirsiniz. Mesela işte DeFi'ye tıklayınca hangi projeler var. İşte ne bileyim köprüye tıklayınca hangi köprüleri kullanabilirsiniz. Bunların hepsini sizlere gösteriyor. Bizim ilk kullanacağımız proje arkadaşlar Horizon DEX. Horizon DEX arkadaşlar an itibariyle Linea ağında en çok kullanılan borsa, bir DEX borsası. Buradan arkadaşlar hemen elimizdeki Ethereum'ları B U S D'ye veya başka bir coin'e çevirebiliriz. Ben hemen şöyle bir B U S D yaptım. Buraya da sıfır nokta on dedim arkadaşlar.
sıfır nokta on Ethereum'u B U S D'ye çeviriyoruz ve bunun karşına bize şu kadarcık B U S D verecek. Ben bunu confirm yaptım. Confirm'e onayladım. Evet, işlemimizi tamamladık. İşlemler burada biraz yavaş yapılıyor bu arada, haberiniz olsun. Böyle çok aşırı hızlı bir ağ değil. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar bir likidite ekleme. Hemen buraya bir likidite ekleyeceğiz. Geldik buradan havuzlara. Bizim elimizde B U S D ve Ethereum var. Zaten en çok volüm vesaire hepsi burada yer alıyor. Biz de buraya ekleme yapacağız. Burada mesela diyor ki hangi şeyi seçeceksiniz? Ben pasifi seçeceğim. Yani buradan zaten böyle bir farm yapma amacım yok. Sadece işlem yapayım yeter bana. En az riskli olanı buymuş. Buradan arkadaşlar işte buraya arkadaşlar elli dolarlık mesela ben bir likidite koyuyorum. Siz beş dolarlık bir dolarlık bile koyabilirsiniz. Yani çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Ama yine de burada belli bir hacimde kasmak istediğim için bunu yapıyorum. Zaten daha sonradan çekeceğim bunları. Şimdi mesela bunları koymak isterken bizlerden Ethereum yerine Wet Ethereum istiyor. Yani Wrapped Ethereum. Bunda normal Ethereum'umuzu Wrapped Ethereum'a çevireceğiz. Onu da nasıl yapacağız? Onu da arkadaşlar Symbiosis diye bir uygulama var. Direkt buradan yapabiliyoruz. Hemen şuradan cüzdanımızı bağladık. Cüzdanımızı bağladıktan sonra arkadaşlar elimizdeki Ethereum'ları gelip bakın buradan mesela Linea'yı seçiyorsunuz. Wrapped Ethereum var. Bunu da seçiyorsunuz. Mesela bizden ne kadar istemişti? sıfır nokta sıfır yirmi sekiz. Ben sıfır nokta sıfır üç yapayım. Bu kadar adet arkadaşlar çeviriyorum. Wrapped dedim. Zaten bunu da yaparak farklı bir işlem ve kontratla iletişime geçmiş oluyoruz. Bu işlemi de buradan tamamladık arkadaşlar. Videodaki tüm linkleri vesaire açıklamaya yazacağım. Sizler de oradan hepsini tek tek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın sıfır nokta sıfır üç Wet Ethereum'umuz oldu. Önce B U S D'ye approve yapıyoruz. Buradan max dedim. İşlemi onayla dedim. Bu yaptığımız her şey aslında birer işlem arkadaşlar. Şu an biz takır takır işlem kasıyoruz. Buradaki bu pending bitince diğerini de yapacağım. Evet, bu oldu. Şimdi arkadaşlar Ethereum'u da onaylayalım. Max dedik. Buradan bunu da onayla dedik. Approve diyorum. Bunu da onayladım arkadaşlar. Buradan preview deyip buradan işte ne kadar likidite koyduğumuzu vesaire her şeyi bize bir özet olarak gösteriyor. Tamam diyorum, onayla. Buradaki işlemi de tıklayıp bu şekilde arkadaşlar likidite eklemeyi tamamlamış oluyoruz. Zaten şuradan mesela Your Liquidity kısmını tıklayınca göreceğiz. Buradan buraya tıkladığınız zaman buradaki eklemiş olduğumuz likidite görünüyor. Remove Liquidity dediğiniz zaman da arkadaşlar buradan yüzde yüzünü tıklayıp koyduğumuz paranın hepsini geri çekebileceğiz. Ben birkaç gün burada dursun, ondan sonra çekeceğim. Şimdi buradaki bu işlemleri tamamladık. Bir sonraki işlemimiz ne arkadaşlar? Linea Bank. Burası da borç alma verme platformu gibi düşünebilirsiniz. İşte bizdeki bu A E V tarzı bir proje. Buraya da arkadaşlar cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra burada yapacağımız şey banka kısmına tıklayıp buradan banka kısmına arkadaşlar en aşağıya iniyorsunuz. Burada işte supply market var, borrow market var. Biz supply yapacağız. Yani elimizdeki Ethereum'un bir kısmını buraya koyacağız. İşte ne kadar koyalım? sıfır nokta sıfır bir koyalım.
Bunu işte on üç dolarlık bir borç veriyorum. Ben bunu buradan supply kısmına tıklayıp işlemi onaylıyorum arkadaşlar. Tabi bunları yaparken her bir işlem başına sıfır nokta iki, sıfır nokta üç dolar vesaire gidebiliyor. Yani toplamda bir on on beş dolar bütün her şeyle beraber bir belki şey vereceğiz yani. Ama bu ilerleyen zamanlarda işte bizlere çok yüksek airdrop olarak geri dönme ihtimali var. O yüzden bunu hiçbir zaman aklımızdan unutmuyoruz, çıkarmıyoruz. Buradaki bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar ben işte withdraw yapmak istiyorum derseniz şuradan buraya tıklayıp koymuş olduğunuz paranın hepsini geri çekebiliyorsunuz. Çok basit bir sistemi var. Bu da arkadaşlar ikinci projeydi. Buna ek olarak bir de Easy Swap var arkadaşlar. Buradan da bir swap işlemi yapalım istedim. Şimdi mesela buraya Connect Wallet diyorsunuz. MetaMask'inize tıkladınız. Cüzdanımızı bağladık ve cüzdan Linea ağında. Eğer burada farklı bir ağ varsa Linea ağını seçiyorsunuz. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şey elimizdeki arkadaşlar belli bir miktar coin'i bir şeye çevireceğiz. Mesela elimizde Ethereum var arkadaşlar. Ben buradan sıfır nokta sıfır sıfır birlik bir Ethereum karşılığını vererek işte ne bileyim Easy Coin almak yerine ben buradan ne bileyim B U S D almak istiyorum. Bana işte şu kadarlık B U S D versin. bir iki dolarlık bir işlem yapıyorum burada. Bunu yapıyor olmamız sebebi arkadaşlar burada farklı ağlarda farklı işlemler yaparak kontratlarla iletişime geçmek ve etkileşime girmek. Bunlar bizim ilerleyen zamanlarda işte transaction sayılarımızı vesaire arttıracak. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık ve buradaki bu işlem de oldu. Buraya likidite vesaire de eklenebilir ama şu an için bunu yapmama gerek yok. Zaten Horizon'a ekledim. Ama diğerleri vesaire için de yapılabilir. Şimdi bir de arkadaşlar N F T olayı var. N F T olayını da yapalım. Çünkü N F T'lerle de iletişime girmemiz gerekiyor. N F T'yi mintleyeceğiz, alacağız, satacağız vesaire. Bunlar da bizim için faydalı. N F T için de arkadaşlar Linea ağında bir tane N F T koleksiyonu oluşturdum. Free mint arkadaşlar, hiçbir ücreti vesaire yok. Sadece burada işlem kasacağız. Ne kadar fazla N F T işlemi yaparsanız o kadar iyi. Burada mesela on bin tane N F T var. İstediğiniz kadar alıp satabilin. Aylık olarak birer iki tane de yapabilirsiniz. Hiçbir ücreti yok arkadaşlar. Bunu yaparak en azından N F T mint olayını da yapmış olacağız. Ve bu almış olduğunuz N F T'leri daha sonra listelemeye falan da koyabilirsiniz. Farklı farklı işlemler yapmış olacağız bu gidişle. Bunları yaparak arkadaşlar buradan transaction kasacağız. Zaten adını da T X koydum bilerek. Burada işlem yapmış olduğumuzu belli edelim. Buradaki bu N F T linkini de arkadaşlar açıklamaya koyacağım. Mint etmek isteyenler oradan mint edebilir. Her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar en son ne yapıyoruz? Buradan gelip kendi cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Linea Tracker var arkadaşlar. Şuraya gelip ben bunu buraya yapıştırıyorum. Ve benim yapmış olduğum bütün her şeyi böyle çatır çatır gösteriyor. Burada token ve N F T'ler her ikisini de gösteriyor bizlere. Hangi N F T'leri kullanmışız, ne hangi uygulamaları kullanmışız, ne kadar volüm yapmışım, kaç tane interaction yapmışım vesaire vesaire hepsini gösteriyor.
Ve son olarak arkadaşlar ben bu videoda toplam altı nokta yedi dolar harcamışım. Yani çok da büyük şey harcamamışım aslında. O yüzden buradaki ilk şey için gayet iyi. Burada etkileşime girdiğim portofolleri gösteriyor. Linea Bank, Horizon vesaire. Bunları da ilerleyen zamanlarda teker teker kullanacağız. Şu an için bunlar gayet yeterli arkadaşlar. Video sizlere umarım faydalı olmuştur. Lütfen arkadaşlar bir beğeni atmayı bize çok görmeyin. Videonun altına desteklerinizi belirtmek için yorumda yazabilirsiniz. Abone olmayanlar abone olsun. Bu tarz içerikler her zaman gelmeye devam edecek. Linea önemli bir proje, güzel kazandıracağını düşünüyorum. İlk işlemlerimizi sizle beraber yaptık arkadaşlar. Sizler de videodaki işlemleri teker teker yaparak bizimle beraber yol alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.